Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere Ömer de burada, sınıf arkadaşım.
Sizlerle slime yapacağız.
Dur. Tamam.
Tamam hadi.
Şimdi malzemelerimiz yine aynı şekilde zaten.
Olmazsa olmazlarımız yani.
Zaten yine aynı şekilde.
Tabii bugün sürpriz bir konuğumuz var.
Bu.
Duş jeli.
<laughs> Duş jeli.
Duş jeli en büyük sürprizimiz.
Evet. Kinetik kum var ama koyar mıyım bilmiyorum.
Yani kullanır mıyız bilmiyorum.
Koymayacağım. Sonra şimdi başlayalım. Şimdi açamadım. Titredim. Bunların hepsini koyacağım.
Bu sefer büyük bir slime yapacağız. Nerede mi?
Öbürüne geçeyim.
Evet, şu anda böyle bir görüntü var.
Zaten öyle olmazsa şaşarız.
Evdeki mi hepsini?
<laughs> Hepsini dökme. Tamam. Zaten bunda da var baya.
E, kaşık.
Kaşık yok.
Neden?
Ben kaşıksız yapıyorum. Elle.
Tıraş köpüğümüz burada dursun.
Çok sıkmayacağız. Ver. Aç. Batabilir. Ana. Şişti, tamam. Dınının ver.
Şöyle. Oh, çok güzel koktu.
Abim elde yok oluyor.
Hemen tıraş köpük.
Şimdi geldik. Tıraş köpük.
Bunun yeni anlamı tıraş köpük. Wow. Rengarenk. Bakın.
Şimdi şundan biraz daha dökelim.
Mor görünmüyor ama.
Dur dur yap.
Dök dök dök.
Şimdi geldi slime'ın olmazsa olmazı. <laughs> Olmazsa olmaz.
Olmazsa olmaz. Bugünlerde çok video atamıyoruz.
Atamıyorum.
Atamıyorsun. Merak ediyor takipçileri, neden video atamıyorsun?
Karıştırayım mı? Karıştırayım mı?
Karıştırma. Ay. Değişik. Şöyle yukarı kaldırsana bir. Getir yiyelim.
Yesi geliyor insan.
Evet.
Ana.
Şöyle.
Hadi. Her şey sana.
Dur dediğimde dur ama. Tamam.
Wow. Evet, ikinci kumdan dökeceğiz mi? Çok az dökelim mi? Bundan sonra bir tane slime deneyeceğiz. Onda e, bundan koymayacağız.
Şeffaf koyacağız.
Arkadaşlar evet. Full şeffaf olacak. Onda çok güzel şeyler ekleyeceğiz. Ama onda kinetik kum koyarız.
Bilmiyorum.
Onda kinetik kum koyarız. Bugün günlerden cuma.
Ama siz? <laughs>
Siz bunu büyük ihtimalle cumartesi ya da pazar günü yüklenmiş olur YouTube'a. Değil mi?
Ne bileyim.
<laughs> Ee, takipçilerim bekliyor. Neden video atmıyorsun?
Dersi.
<laughs> Dersler bitmiyor desene.
Ders. Şundan döksem.
Hı? Ne?
Ters duran arkadaşlar.
Ders duran arkadaşımız. Merhabalar. Dökelim mi? Sizden de.
Hadi hadi çabuk.
Hadi başlayalım.
Oha, şu an ne kadar yaptığım en güzel slime'lardan oldu. Tamam.
Sizinle ters halinize dönün. Hadi bakalım.
Ters arkadaş bunun adı.
Ters arkadaş. Tıraş köpüğüyle onlar arkadaş.
En uzunu o yalnız şu anda.
Aynen. Baba nasıl dökülüyor işte.
Aa, zaman gibi.
<laughs> Zaman makineleri. Abdülkadir öyle odaklandı ki işine. Kimseye bakmıyor. Gel şöyle gösterelim arkadaşlara.
Dur. <laughs> Hayır hayır var, getir.
Artık buna gerek yok.
Tamam, oluyor şu anda. Bayağı bir oldu.
Ben böyle izliyorum yani. Yapıyor, ben böyleyim.
Bunu bir hafta sonra göstereceğiz arkadaşlar. Bakalım nasıl olmuş.
O öbür slime.
<laughs> Öbür slime.
<laughs> Şu anda çöpte.
<laughs> Getireyim mi?
Çöpte.
Aa, attınız mı?
Getireceğim mi? Evet. Ne yapayım? Kapı yoktu.
<laughs> Ay, iyice eline yapışmaya başladı.
Demin daha çok yapışıyordu.
Dur bakayım.
Bak ayrıldı.
Garip. Dur. Benim ellerim böyle slime'lar falan hiç alışık değil. Önceden bir alıyordum böyle ellerimin her yeri slime kaplı.
Birazcık yerleş.
Jel. Jelleştirelim size.
Azıcık. Tamam.
Elime de jel geldi.
Videoyu durdursana. <laughs> Toparlayıp geleceğiz. Ay.
<laughs> Telefon döndü.
<laughs> Evet arkadaşlar, toparladık. Bayağı güzel oldu.
Aradan otuz saat.
Bakın. Benim böyle bir slime'ım olmamıştı. Benim hiç olmadı.
Slime yapınca içi böyle oluyor.
Slime yapmadan daha kötüydü lan.
Evet.
Çek kenara.
Üf, yanımdan geçerken çok fena bir koku geldi.
Şurada şurada. Çok güzel oldu. Şöyle açayım.
Dog. Elime yapışmaya başladı benim bunlar.
Eline almadan oynayacaksın o zaman. Evet arkadaşlar, slime'ımızı toparladık. Arkada otuz saat uğraşlardan sonra.
Yepyeni bir slime'ımız var. Aa,
Hayır, ilk önce yapışacak. Bak.
kurtar beni. Slime'lardan. Baba şey yapalım. Tut kanka.
Dur.
Tut. Ellerimden her yerim slime oldu.
Dur bir saniye. Şöyle.
Hamur yatırır gibisin var.
Dur bekle.
Wow. otuz santim falan yükseldi. Yapabilir miyim o sesi?
Şimdi olmaz ki. Bak. Bak elinde çok tutmayacağım slime'ı. Bak mesela ver. Bak dur. Hızlı oynayacağım. Bak.
Yani en kötü oyuncağı ya.
Tabii benimkine yapışmıyor da. <laughs>
Ellerim şu an iğrenç.
Hayır, dünyanın en güzel oyuncağı.
Baba şuna bak.
Az mı daha çok yapışıyor, çok olan mı?
Az daha az yapışır. Al bak.
Al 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 al. Kurtar beni. Ben şu kadarını alayım.
Ben şurada.
Az daha güzel ya. Benim böyle löp diye yapışıyor.
Ben Ömer'lerde de bir tane slime yapmıştım.
Attım ben onu. Ne yapayım ya? Üstüne bir sürü kinetik kum döktüm. İğrenç.
Kinetik kum döktüm.
Evet.
Bir sürü.
Evet. <laughs> Nasıl olacağını merak ettim.
Ve çok kötü. <laughs> Şu ana kadar yaptığım en güzel slime.
Bizim evdeyken video çekemedik. Ha.
Evet.
Senin en eski <laughs> videolarındaki slime'ları hatırlıyor musun?
Çok güzel. Çatır diyordu. <laughs>
Aa, şuna bakın. Ay. Ben bu kadar slime'la oynamak istiyorum.
Bakın. Duş jeli dökünce sıvı oluyormuş. Ben de öyle denedim. Baktım.
Çok güzel oldu.
Sıvı oldu. Çok güzel. Şu ana kadar yaptığım en güzel slime.
Ondan sonra hep böyle mi yapacağım slime'ları?
Tabii ki de.
Hayır.
Bu arada bir dahakine şeffaf deneyeceğim. Ee, bu arada şey vardı bir tane. Sonradan de yapacağım demiştim. Bir tane küp, hızlı küp yapımı. Heh.
Hı hı.
Onu şu anda göstereceğim size. Ama başka bir zaman.
Bugün gösteririz.
Yani bugün gösteremem.
Gösteririz ya.
Hayır, bugün olmaz.
Hemen ben bozarım. Sen yaparsın.
Hayır hayır ama öyle değil. Benim başka bir tane videom var.
Boşver, sen onun yapma videosu gönderirsin.
Hayır, şimdi olmaz. Şimdi yapamam.
Bugün değil onu ya. Hızlı küp yaparsın.
Hayır bak, benim bir tane videom vardı.
Yapımını da sonra yaparsın.
Sen izlemedin mi?
Neyi? Nasıl?
İzlemedin benim videomu.
En hızlı yaptığımı.
Hı hı. Böyle hani şak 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 yaptım.
Gördüm. Hı hı.
Boş ver, galiba sen izlememişsin o bölümü.
İzledim izledim.
Bu arada benim küp yapımım var. Onları da izlemeyenler girip izleyebilir.
Evet. Kanalımızın adı.
Uzaylı. <laughs> Ben bir uzaylıyım.
Bugün yeni bir, birkaç gün sonra falan yeni bir kanal açacağız.
<laughs> ee, yalancı Ömer'le devam.
Benim kanalımın es benim kanalıma abone olabilirsiniz annemin telefonunda. Esra Ateş var tabii ki de.
Tabii ki var da. Tabii ki var.
Gerçekten var.
Tamam da videom var mı?
Yok.
<laughs>
Videolarımı boş verin siz. Tabii Abdülkadir bize geldi, bir gün yapacağız.
Galiba bilmiyoruz yani.
Tabii gelirse.
Benim ismimi bilmeyenler şu anda öğrendi. <laughs> Şu anda Abdülkadir ismini duydular.
Tamam al şunu ya.
Şu anda düşmanlarımız bizi yenmeye geliyor.
Hangi düşmanlar?
Düşman.
Kim?
<laughs> Düşmanlar.
Ya topla ellerimden ya. Topla. Ben toplayamıyorum. Artık elleri toplar mısın?
E zaten yıkacağım şimdi.
Ben ellerimi yıkayıp geliyorum.
Bay bay. Evet arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basıp abone olup zil yani abone olup yanındaki zil butonuna basmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.
Hoşçakalın.